İlknur Hanım, 20 dakikanız var ve süreniz başladı.
Öncelikle burada gözüme ilk önce bir beşik çarpıyor. Merve Hanım'ın iki tane çocuğu var, Allah bağışlasın. Biri 1 ve biri 2 yaşında. Çocuk odasını görmediğim için ama yine de burada beşiğin fazla olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çocuğun bir tanesi 1 yaşında, biri 2 yaşında. Biri uyansa bir diğerini uyandıracağı için eminim orada da bir yatak vardır. Ama bunun burada olmasını fazla görmüyorum. Ama burada baza var. Bazanın altını değerlendirebilmem için bunun buradan çıkması gerekiyor. Sonra değerlendireceğim. Burada Merve Hanım'ın paketleri var. Burada çocuğunun montu var. Kullanıyordur zaten küçükler. Doğum günü süsleri gibi şeyler var. Olabilecek şeyler. Burada bir oyuncak görüyorum.
Baza altındaki bu ürün sizce kullanılıyor mudur?
Burada olduğuna göre kullanmıyor. Çocuk odasında olsaydı kesinlikle ayıracağım bir şey değildi. Neden burada? Burada bir kutusu var. Yani buradan çıktığı için bunu da ayırıyorum. Üzgünüm çünkü bazasının altında böyle şeylerin olması kullanmadığı anlamına geliyor ve zaten kutusunda da duruyor. Yatak odasında paketli nevresimdir bir şeydir bulsam derim ki hani yeni almıştır, kullanacaktır ama bu tarz şeylerin çıkmasını fazla buluyorum.
Baza altları depolama alanı mıdır?
Evet, depolama alanıdır. Yani yastık, yorgandır, işte kışlık kıyafettir. Bunların çıkması çok doğal. Eğer çok fazla depolama alanı yoksa. Burada kışlık kıyafetler var. İnanın bakmayacağım bile. Burada yine çocuğun oyuncaklarını görüyorum. Çocuğunun yaşına uyuyor. Neden burada Merve Hanım? Keşke hepsi gerçekten uyuyor, oynamıyor dese bunlarla şaşıracağım. Onun için bunları da çıkartıyorum. Lütfen çocuğunuzun oyuncaklarını çocuğunuzun odasında bulundurun. Elbette ki dolap vardır. Sonradan çıkartıyorum, saklıyorum da diyor olabilirsiniz ama zaten çocuk 1-2 yaşında ve sizin dolaplarınızı açıp indiremeyecektir. Kullanılmamış yelekler var. Bunları kullanıyor olabilir. Çocuğunun kıyafetleri var burada. Burada bir cüzdan vardı. Cüzdan buradaysa aslında kullanılmıyordur. Zaten bakın şu an fark ettim. Burada hiç kullanılmadığı zaten anlaşılıyor. Bunu da ayırmak istiyorum. Bakalım bunda neler varmış. Şurada bir tane çeyizlik bir takım var.
Bunu da mı kullanmıyordur?
Şöyle söyleyeyim, burada olduğuna göre kullanmıyor demek istemiyorum aslında. Bunlar zaten çok kullanılmamış. Bu tarz şeyler zaten çok kullanılmıyor açıkçası. Ama çeyiz olarak yaptırılıyor. Eğer bundan başka çıkmazsa ayırmayacağım. Çünkü anneler genelde dinlemiyor, böyle şeyler yaptırıyor. Burada da bir tane şal var. Bu şal hiç kullanılmamış ama çok güzel örgü.
Burada da aynı.
Galiba o çeyizli kurcu.
Olabilir ama kullanılmamış dediğim şey lifler. Bakın lifler yine çıktı.
Ben de bir o çekeyim çünkü kendisi dün Selver Hanım'ın 3 lifini fazla bulmuştu.
Evet, ben şu an <laughs> şaşkınım.
Bunlar lif mi, örtü mü? Anlayamadım. Bunları alacağım ve koyacağım.
Burada bir sürü lif var. Ben sadece lifleri sayacağım. 1, şurada bir yelek var, karışmasın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tane lif görüyorum. Şöyle yarısını diye ayırdım. 10 tane ayırdım hatta. 7 tanesini buraya koyacağım. Fazla değil mi? Çeyizler gerçekten çok fazla oluyor. Kıyafetler var. Bunlar kışlık galiba. Şöyle sadece bir üstten bakacağım. Bu yarısı eşinin, yarısı kendinin. Kışlıkları sanırım buraya koyuyor. Eğer dolaplardan kışlık çıkmazsa fazla bulmayacağım.
10 dakikanız kaldı.
Yine burada bir şey var. Çocukların için oynayabileceği bir şeyler sanırım. Burada tutmaması gerekir. Çocuk odasında olması gerekir. Burada olmasının bir amacı yok. Burada ne var? Masaj aleti. Kullanıyorlarsa her gün badanın altını mı kaldırıyorlar? Bunu da almak istiyorum. Burada bir tane ütü masası var. Ütü masası yok mu dışarıda başka? Bu niye burada? Yani her ütüde bunu çıkartmak çok zor. Zaten beşik vardı. Kullanmıyorsa bunu da çıkartmak zorundayım.
Siz incelemelerinizi yaparken biz salona şöyle bir göz atalım.
Fazlası zarar.